Bir önceki oturumu şöyle bitirmiştik. Metnin oryantasyonu, yani onunla konuşarak söylediği asıl mesajı kendine temellük etmek. Varoluşsal yorumunda bu olduğundan bahsetmiştik. Metnin söylediklerini nesnel bir bilgi olarak almaktan ziyade metnin asıl mesajını kendine temellük etmek, kendine mal etmek yani. O halde diyor Bultmann, artık üçüncü bölüme geçiyoruz derste. O da görev bölümü. O halde Bultmann çağdaş teoloğa bir görev yüklüyor. O da kutsal metni mitolojiden arındırma. İnanan insana metnin hitap etme yollarını keşfetme. Bu teoloğun ya da çağdaş teoloğun görevidir Bultmann'a göre. Mitler burada dünyanın ötesinde olana, anlaşılmaz, açıklanamaz olana gönderme yapar. Yani açıklanamaz olanı bu dünyanın diliyle anlatır. Hani metaforik diyoruz ya, metaforik dil kullanarak açıklanamaz olanı metaforlarla anlatmaya çalışır. Teoloğun görevi de bu göndermeleri, bu mesajları, bu şifreleri çözmek ve metni inanan insana yeniden konuşturmaktır. Böylelikle insan metni anlayarak aslında kendisini anlayacaktır. Neden? Tıpkı mitlerin insana dair, insan varlığına dair şeyler anlatması gibi kutsal metin de aslında insanın ne olduğuna, ahlaka, imana dair olaylar anlatır hale gelir. Yani bir mitoloji okuyorsunuz, işte Gılgamış'ı okuyorsunuz, ya bir destanı okuyorsunuz ya da işte Homeros okuyorsunuz, İlyada'yı okuyorsunuz. İşte birçok tanrılardan bahseder, işte onun o tanrının oğlu şununla evlendi filan. Bunların çok fazla bir anlamı yoktur aslında ama tanrıların arasındaki ilişkilerden bahsettiğinde veya işte tanrılar bir öfkeyle bir şey yaptığında insana dair bir şeyler söyler. İşte öfkeyle nasıl davrandı? Bu davranış ona neler getirdi? O davranışı sonucunda oluşan şeyden sonra dünyada ne gibi değişimler oldu? Yani bu tür şeyler insanı insana anlatmış olur aslında.
Zaten Bultmann'ın bu yaklaşımı da Kant'tan bu yana analojik dil kullanan teologlarla da örtüşüyor. Çünkü hatırlayın Kant derslerimizi, Kant'ın çizdiği sınırlarda, o her ne kadar muğlak sınırlar da olsa, Kant'ın çizdiği sınırlarda fenomen alem ve numen alem birbirinden ayrılmış ve biz fenomenler alemini bilebiliyorken, yani olgular alemini bilebiliyorken, gördüğümüz, yaşadığımız alemi bilebiliyorken numenleri bilemiyorduk. Yani metafizik olanı bilemiyorduk. Ona sadece işte inanabiliyorduk ya da işte onun varlığı hakkında konuşamıyorduk ama. Yani varlığına dair kesin bir şey söyleyemiyorduk. Burada da modern teologlar, Kant sonrası teologların yorumlama biçimi Kant'ı şöyle oluyordu. Bazı teologları gördük, Kierkegaard'u gördük mesela. Biz sınırın ötesinde olan, hala sınırlar mevzusunu işlediğimizi farkındasınızdır. Sınırların ötesinde olan şeyi nasıl anlarız? İşte yani nasıl fenomenler tarafından anlarız? Nasıl bu dünyada anlarız? Alegorilerle, metaforlarla. Biz ona göndermeler yaparak anlayabiliriz. Okur böylece, yani bu analojik dille karşılaştığı için, bu metaforik dille karşılaştığı için bu metinde kendisini bulur aslında. Kendisinin anlatıldığını fark eder. Tıpkı gerçek mitolojilerde olduğu gibi. Yani bir Homeros'ta olduğu gibi, bir Enuma Eliş'te olduğu gibi, Babil Yaratılış Destanı'nda olduğu gibi. Kendisinin anlatıldığını fark eder kutsal metinde de. Ve imanda varoluşsal bir kendini anlama gerçekleşir burada. İmanda varoluşsal bir kendini anlama gerçekleşir. Yani dini yaşam bir olay, bir anlama hadisesidir, bir yaşantıdır burada. Yine birçok diğer isme gidebiliriz. Hölderlin'e gidebiliriz burada, Heidegger'e gidebiliriz, değil mi? Dini yaşam bir olay, bir anlama hadisesidir. Bir yaşantıdır. Nesnel bilgiden ibaret değildir. Yani orada yazılan bilgileri bilmek, ezberlemek değildir. Bir yaşantıdır dini hayat. Ve dahası, bu kısım çok çarpıcı, kutsal kitap da bilimsel bir kitap değildir. Bilimsel kanıtlama kabul etmez. Bu yüzden hatta geçen hafta Heidegger'de bahsettiğimiz gibi kutsal kitap bir teoloji kitabı da değildir. Teolojinin pozitif bilimlerden biri olduğunu görmüştük geçen hafta, hatırlarsınız. İşte tüm bunların aksine kutsal kitap imana şahitlik yapan bir anlatıdır aslında.
Görevi de anladığımıza göre artık asıl soruyu sorabiliriz. Peki nasıl bir yöntem izlenir? Dördüncü bölümümüzde bu dersimizin. Bultmann nasıl bir yöntem izler? Bu da Bultmann'ın cevaplandırdığı meselenin bir başka boyutu aslında. Birinci boyutu bu yöntemin yorumlama eylemi, yani hermenötik. İkincisi ise metnin kendisine tarihsel yaklaşım, yani tarihsellik. Yorumlama eylemi hermenötik, metnin kendisine tarihsel yaklaşım, tarihsellik. Hermenötik ve tarihsellik yöntemlerini kullanır. Zannediyorum burada 3. hafta için okuduğumuz Bultmann metinleri hatırımıza gelecektir. Tarih ve eskatolojiden 1. ve 8. bölümü okumuştuk. Bunlar yeniden ziyaret edilebilir. Şimdi birinci aşamaya bakalım. Yani hermenötik boyutuna. Yorumlama yani hermenötik temellük etmek demektir. Yani metnin anlamını okurun kendisine taşıması, kendine mal etmesi, metnin derdiyle dertlenmesi. Burada metinle okur arasındaki dairevi ilişkiye göre metnin anlamı da araştırmacının yani okurun kendine özel ilgilerinin olmasına, okurun ilgisine dayanıyordu. Bunu tarih ve eskatolojiden bir alıntı yaparak hatırlatacağım. Sayfa 112'deydi. Metne öznel yaklaşımın da böylece keyfilik değil, okurun bu ilgisi olduğunu söylemiştik. Buna göre metnin anlamı ile okurun anladığı birbiriyle iç içe geçmeye başlar. Tarihsel bilgi kendimiz hakkında bilgiye dönüşür böylece. Nasıl ki metnin anlamı benim anladığıma dönüşüyorsa ya da benim anladığım metnin anlamına dönüşüyorsa, bir dairevi ilişki varsa, tarihsel bilgi kendimiz hakkında bir bilgiye dönüşür. Kendilik bilgisi. Bunu hatırlayalım yine. Hermenötik dairenin işleyiş tarzı da zaten budur. Metni kendi diline tercüme ederek okur metnin anlamını kendisine mal eder. Bultmann için mitolojiden arındırma projesinin anlamı da amacı da budur aslında. Mitolojiden arındırma, hani bunu tırnak içinde bu sefer kullanalım. Mitolojiden arındırma. Provokatif bir ifadedir aslında.
Ama basit anlamıyla anlayacak olursak metnin nesnel dilini varoluşsal dile dönüştürmek, metni kendine, kendin için tercüme etmek demektir aslında. Metnin, bunu tekrarlayayım, nesnel dilini varoluşsal dile dönüştürmek, bunu en başta söylemiştim zaten, ve inanan kişinin bu metinde yazılı olan şeyleri, bu anlatıları kendisine, kendisi için tercüme etmesi demektir aslında. Gelelim ikinci kısmına, ikinci boyutuna, yani tarihselliğe. Metnin kendisine tarihsel yaklaşım ise yine hermenötik yöntemle ilgili ama bu sefer ön planda olan metnin kendisi. Çünkü bir iman durumundan bahsediyorsak yine de bu metinle birlikte bahsediyoruz değil mi? Yani metni saf dışı bırakarak değil. Yani bu metinde yazılanlar mitolojiymiş. Yani bunlar modern bilim tarafından reddedilmiş demek ki. Hadi kaldıralım, atalım bunu değil. Yani hatırlayın bu mevzuyu. Bultmann için zaten bunu söyleyen kişi değil. Bir metinle inanıyorsak, bir metne inanıyorsak biz metni nasıl kurtaracağız ve metni kurtararak aslında kendi imanımızı nasıl kurtaracağız diyordu. Metni saf dışı bırakmak değil yani. O metni olduğu haliyle modern bilime muhatap olan bir insan ikisini nasıl birlikte karşılar? Bultmann'a göre bizler kutsal metinde yaşamın ifadelerini yazılı formda buluyoruz aslında. Bu ifadeleri yeniden yaşama katmak için tarihsel yöntemlere başvururuz. Yani yaşama dair ifadeleri, işte ahlaki bir kaide, işte hatırlayın yani İsa'ya dair anlatıları, birçok ahlaki kaide var değil mi? Burada birçok anlatı var. İsa şunu yaptı, şöyle olan kişiye şu şekilde davrandı. Birçok davranışlar filan anlatılıyor. İşte diyor ki Bultmann, biz yaşamın ifadelerini yazılı bir formda buluruz bu metinde. Bu ifadeleri yeniden yaşama katmak için bizim tarihsel yöntemlere ihtiyacımız var. Önce söz vardı da şu şekilde açıklıyordu bu tarihselliği. Tarihi geçmişte yaşanmış olayların bir müzesi olarak değil, sözle ifade bulunan bir gerçeklik olarak gören bir bakış açısıydı tarihsellik.
O halde Bultmann'ın mitolojilerden arındırma projesinin yöntemini özetleyecek olursak, bu yöntem mitolojik dil ile varoluşsal anlama arasındaki ya da metin ile okur arasındaki bir diyalektikten ibarettir. Mitolojik dil ile varoluşsal anlama, metin ile okur arasındaki bir diyalektikten ibarettir. Bu diyalojik anlama, yani diyalojikten kastım diyalog, diyaloğa kurulan ikisinin diyaloğa girdiği anlama, metinle okurun diyaloğa girdiği anlama, bir nesnel bilgi kanıtlaması, bir pozitif bilim faaliyeti değil, varlığa dair bir olaydır. Yine döndük dolaştık, Heidegger'in kapısına geldik. Son olarak da bu projenin aşamalarını bu sefer Fransız filozof Paul Ricoeur'den aktararak özetleyeceğim ki bu aynı zamanda Bultmann'ın da bir özeti olacak. 3 maddede. Birinci maddemiz modern insan, bu neyin maddeleri tekrarlayayım, mitolojiden arındırma projesini 3 maddede özetliyorum. 1. Modern insan kutsal metni mitolojilerden arındırmaya, kutsal metni kendine hitap eder hale getirmeye gereksinim duyar. Aksi takdirde bir inanç krizine girilecektir. 2. Bunun yolu, yani bu mitolojiden arındırmanın yolu, varoluşsal yorumlamadan, metni sahiden kendin için yaptığın bir okumadan geçer. Sahiden, sahici bir şekilde kendin için yaptığın bir okuma gerçekleştirmen gerekir. Ve üçüncüsü, yorum iman ile başlar ve amacı metnin gizleyip sakladığı mesajını anlama gayretindedir. Yani Bultmann'a göre kutsal metnin hitap edeceği kişi, yani metnin muhatabı, kutsal metnin muhatabı, çağdaş dönemdeki muhatabı şu üç unsuru aynı anda barındırmalıdır. Modern yaklaşım, işte aydınlanma sonrası modern yaklaşım, varoluşçu anlama ve iman. Bu üçünü aynı anda barındırmalıdır. Tüm iyi yönleri, hataları ve kusurlarıyla Bultmann'ı tamamladık. Haftaya bir başka Heideggeryen filozofu göreceğiz. Yahudi filozof, varoluşçu ve fenomenolog Emmanuel Levinas.
Varoluşçu felsefede son uğrak noktamızda Levinas olacak. Sonsuzluğa Tanıklık adlı derlemesinden Varlık Bilim Temel Midir makalesini okuyacaksınız. Bu da Heideggeryen bir makale ve bunun için yardımcı olması amacıyla Özkan Gözel'in Öteki Metafiziktir başlıklı bir makalesini size sundum. Bunlarla birlikte gelecek hafta Levinas'ı göreceğiz ve varoluşçuluğu bitireceğiz.